Sayın Valim, bugün Patisserie Show fuarının açılışına katıldınız. Güzel hediyeler de aldınız Agafet tarafından. Öncelikle fuarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Oldukça ilginç ve güzel bir organizasyon. Patisserie Show dikkat çekici. Ülkemizin büyük bir kesimini temsil eden sektör temsilcileriyle bir araya gelme fırsatımız oldu. Türk mutfağının güzelliklerini, özellikle pasta sektöründeki çeşitliliğini burada görmüş olacağız. Dikkatinizi çektiği gibi sadece imalat kısmı değil, imalatı yapan makinelerin de burada sergilenmesi, ülkemizin değişik yerlerinden üreticilerin bir araya gelmesi çok verimli ve faydalı bir organizasyon. Ben emeği geçen herkese teşekkürlerimi iletiyorum. Özellikle bugünlerde böyle farklı bir gündemle toplumumuzun karşısına çıkılması ayrı bir önem arz ediyor. Ben özellikle bu üniformayı bana takdim eden şeflerimize de teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık diliyorum. Ülkemizin özellikle gastronomi ve aşçılık alanındaki çalışmalarını dikkatle takip ediyorum. Son bir yıl içerisinde beni değişik organizasyonlara davet ettiler. Gittik, gördük. Oldukça faydalı, verimli çalışmalar yapıyorlar. Gelir kalemlerimizi çeşitlendirmemiz gerekiyor. En fazla üstünlük sahibi olduğumuz Türk mutfağıdır. Bunun da tarihten gelen güzellikleriyle, yani yıllarca tecrübeyle oluşmuş o lezzetlerin yeniden gün yüzüne çıkartılarak toplumumuzun hizmetine sunulması büyük bir başarı. Takdir ediyorum, tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Sizlerin de aracılığıyla Türk toplumuna tanıtılması ayrıca bir önem atfediyor. Ondan dolayı da sizleri de kutluyorum yani.